Merhabalar, ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugünkü paylaşımım roka ekimi üzerine olacak. İlk olarak rokalarımızı ekeceğimiz yeri el küreğimizle belliyoruz ve hazır hale getiriyoruz. Burada biz rokalarımızı sırt usulü ekim işlemi yapacağız. O yüzden sırt hazırlıyoruz. Burada rokalarımızı ekeceğimiz toprağımızın kesekli olmamasına dikkat etmemiz gerekli. Gördüğünüz gibi olabildiğince toprağımız yumuşak. Sağlı sollu eşit bir şekilde sırtımızı hazır hale getiriyoruz. Sırtımızı hazırladık. Artık rokalarımızın ekim işlemine geçebiliriz. Sırtımızın sağına soluna ve üzerine rokalarımızın ekim işlemini yapacağız. Bunun için bir eğidimiz var. Eğidimizle sağdan soldan ve yukarıdan çizgi açıyoruz. Çizgiyi açarken çok fazla derin açmanıza gerek yok. Normal üç ila beş santim derinliğinde bir çizgi açabilirsiniz. Her sene kendi tohumlarımızı kendimiz üretmekteyiz. Bu görmüş olduğunuzda roka tohumumuz. Bu tohumumuzu da düzenli olarak her sene kendimiz üretiyoruz ve kullanıyoruz. Tohumumuz kesinlikle yerli tohumdur. İthal bir tohum değil. Kendimiz her sene bu tohumumuzu kullanıyoruz ve yüksek oranda verim alıyoruz. Tohumlarımızı toprağımıza atmadan önce bu açmış olduğumuz çizgimize su döküyoruz. Suyu dökmemizin sebebi tohumlarımızı böceklerin toplamaması amacıyla bu suyu ilk olarak dökmekteyiz ve çamur hale gelmekte. Yani zeminimizi ıslatmış oluyoruz. Bu sayede tohumları topraktan böcekler toplayamıyor. Şimdi elimizin ucuyla eşit aralıklarla tohumlarımızı toprağımıza atıyoruz. Ardından elimizle tohumlarımızın üzerini toprakla örtüyoruz, kapatıyoruz. Tohumlarımızın üzerine çok kalın bir toprak tabakası örtmüyoruz. Sadece yüzeyini kapatacak şekilde görmüş olduğunuz biçimde toprağı tohumlarımız üzerine kapatıyoruz. Aynı şekilde şimdi sırtımızın üzerine bir çizgi açacağız ve aynı şekilde bu tohumlarımızı da sırtımızın üzerine de ekeceğiz. Tohumlarımızı toprağımıza atmadan önce zeminine su döktüğümüz için tekrardan üzerinden bir sulama işlemine gerek duymuyoruz. Bu şekilde rokalarımızın ekim işlemini tamamlamış oluyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.